Bir şey diyeceğim.
Hı.
Biz video atmıyoruz iki haftadır.
Ya atmıyoruz da böyle fikir yok ki çok ondan.
Ne yapalım? Bir şey yapmamız lazım böyle yine temalı memalı bir şeyler.
Oyunlu oyunlu. Böyle aklımda bir, bir şey var böyle dördüncü duvarla falan böyle alakalı ama.
Olabilir.
Mesela bu videoda dördüncü duvarın ne olduğundan, nasıl kırıldığından ve filmlerde nasıl kullanıldığından bahsedebilirim.
Kimle konuşuyorsun ya?
Yani öyle sesli düşünüyorum kendi kendime gibi düşünebiliriz. Dördüncü duvar. Varlığı yüzyıllar öncesine dayanan tiyatro çıkışlı bir terim. Üç duvardan oluşan set dizaynı ve seyirciyle oyuncular arasında kurulan hayali bir duvar. Kurmaca ile gerçek arasında bir kapı. Eğer sahnedeki oyuncu içinde bulunduğu bu kurmaca dünyanın farkındaysa ve seyirciyle doğrudan iletişime geçiyorsa dördüncü duvarı yıkmış olur. Sinema içinde benzer bir şekilde kameraya karşı doğrudan yapılan bir konuşma veya ufak bir bakış bile yeterli olabilir. Bu tekniğe aynı zamanda yabancılaştırma efekti deniyor. Çünkü bu tarz eylemler izleyicinin kurmaca bir şey izlediğinin hatırlamasını sağlıyor. Örneğin filmin hikayesine gerçekten kendinizi kaptırdınız. O an oyuncu dönüp size bir şey söylediği zaman hikayeden çıkmış oluyorsunuz.
What a pisser.
Tabii ki bu teknik seyirciyi filmden uzaklaştırdığı kadar içine de çekebilir. Filmin temeline oturtulan bir anlatım unsuru olarak kullanılabilir.
Efendim, bu görmüş olduğunuz kişiler Rüya Pavyon'un saz heyetidir. Bize burada geçtiği rivayet olunan bir hikayeyi sizlere nakletme görevi verildi. Biz hem hikayeyi anlatacağız, hem bu fakir filmin müziğini icra edeceğiz.
You're still here? It's over. Go home.
Bize mi diyor bunu? Ne diyor?
Oğlum anlattım ya işte, karakter böyle konuşuyor. Bu filmde de olduğu gibi belli bir karakterin üzerinden yapılan kişisel bir anlatım tercih edilebilir. Bu da olayları o karakterin bakış açısıyla görmemizi sağlar ve sonuç olarak daha kolay empati kurmamız ve sempati duymamız sağlanabilir. Bu filmlere örnek olarak Annie Hall ve Wolf of Wall Street örnek gösterilebilir.
Kimle konuşuyorsun oğlum? Nereye bakıyorsun la?
Wolf of Wall Street filminde baş karakterimiz başından geçen olayları bize birinci ağızdan anlatır. Annie Hall'da ise Alvy Singer karakteri yaşadığı ilişkiyi kendi bakış açısından bize anlatır.
I think that my insights into Mister McLuhan, well, have a great deal of validity.
Oh, do you?
Yeah.
Well, that's funny because I happen to have Mister McLuhan right here. So, so, yeah, just let me, let me, let me, come over here a second.
Oh, I heard, I heard what you were saying.
Tell him.
You, you know nothing of my work. You mean my whole fallacy is wrong. How you ever got to teach a course in anything is totally amazing.
Boy, if life were only like this.
Son örnekte House of Cards dizisinde Frank Underwood karakteri yaptığı eylemleri neden yaptığını ve asıl amacını bize direkt olarak söyler. Karakter ve seyirci arasındaki bu özel ilişkiye yan karakterler müdahale etmez. Karakterimiz bize ne söylerse söylesin, yanındakiler onu o an için duymaz.
Veya duyabilir. Örneğin Fleabag dizisinde baş karakterimizle seyirci arasında özel bir bağ vardır. Tıpkı House of Cards dizisinde olduğu gibi düşüncelerini bize doğrudan paylaşır ve çevresindekiler ona tepkisiz kalır. Ama bir kişi hariç.
What?
She, she what?
She... <laughs> He's a bit annoying, actually.
What is that?
What?
That thing that you're doing. It's like you disappear.
What?
What are you not telling me? Tell me what's going on underneath there.
Nothing. Nothing.
Tell me. Come on, you can tell me.
No. Nothing.
Şu ana kadar verdiğimiz örnekler tematik amaçla kullanılan ve hikayenin akışına doğrudan etki eden kullanım çeşitleriydi. Bu tekniği bir de mizah unsuru olarak kullanan ve yabancılaştırma efektini bambaşka boyutlara getiren filmler de mevcut. İçinde bulunduğu yapının bir film olduğunun farkında olmak,
Is this life reality? No. It is a film. Zumba camera.
kendisinin kurmaca bir karakter olduğunun farkında olmak, hatta dördüncü duvarı kırdığına bile tepki vermek olabilir.
Fourth wall break inside a fourth wall break. That's like sixteen walls.
İş, neydi bunun devamı? Unuttum şu an.
Yok mu?
Yok değil de ak- akış, akış olarak nereye bağladık buradan ya?
Videonun sonu yok mu? Bilmiyoruz mu? Ne yazıyor orada? Hatırlamıyor musun?
Bir, bir, bir şey diyorduk burada ama unuttum onu ya.
Şey bakalım videodan.
Videodan, bu videodan mı?
Videonun kendisine bakalım.
Bu videonun sonunda.
Ya bir filmde görmüştüm. Adamlar film, film izliyorlardı, bakıyorlardı nerede kalmıştık diye.
Bizim videoyu açacağız diyeceğiz yani.
Aynen.
Tamam o zaman.
Tamam. Açıyorum.
Tamam, ver televizyona.
Verdim.
Tamam, sar buraları, sar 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 sar.
Ge- geçiyorum, geçiyorum, geçtim, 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 geçtim.
Dur. O ne lan?
Bu ne oğlum?
Biz ne, ne zaman çektik lan bu kısmı biz?
Şu nasıl?
Allah Allah. Şu an mı oluyor bu?
Şu anı mı izliyoruz biz şimdi?
Şimdi videonun içinde miyiz yoksa?
Nasıl oldu bu ya?
Ay, iyi oldu video ha.
Ha.
Siz hala burada mısınız?
Gitmediniz mi oğlum? Kapatsanıza videoları.
Video bitti.
<laughs> Bitti bitti. Anahtarı al.